Ne oluyor lan? Ananı satayım. Abi şunlara bakın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu gece sizlerle beraber Cartoon Cat versus Cartoon Dog filmini izleyeceğiz. Hem de bunu bizim saatimiz gece üçte yapacağız. Bu arada evet, sweat sezonu açıldı. Gerçekten artık götüm donmaya başladı. <laughs> Havalar soğudu. Ben de böyle bir sweat giydim. Biliyorsunuz geçenlerde Cartoon Cat versus Siren Head filmi izlemiştik ve ne olmuştu? Cartoon Cat ve Siren Kafa evime gelip evimin önünde resmen dövüşmüşlerdi. O videoda gerçekten inanılmaz korkunçtu. Cartoon Cat'in en büyük düşmanı Cartoon Dog. Gerçekten ikisi çok büyük düşmanlar arkadaşlar. Bakalım bu filmi izledikten sonra ne olacak hep birlikte göreceğiz. Yani şeytanın lanetli saatinde. Alt taraftan like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya çok güzel like'lar bekliyorum sizden. Like atmak çok basit bir şey zaten. Hemen basıyorsunuz like'a, unutmayın. Kanalıma da mutlaka abone olun. Bir milyon için ailemizi iyice büyütelim. bir milyona doğru gidelim. O S F C ailesine mutlaka katılıyorsunuz abone olarak. Mutlaka tepki kanalıma ve oyun kanalıma da abone oluyorsunuz. Açıklamada linkleri var. Her neyse şimdi videomuza geçelim ve şu filmi bir izleyelim. Evet, kamerayı kurdum, televizyonun karşısına geçtim ve şimdi kısa filmleri izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Başlattım. Evet, ormanlık bir alanda başladı film.
We are on Second World War bunkers. You can look there. It's strictly forbidden.
Adamımız burada bir ormana gelmiş.
There are cameras everywhere. But I heard something.
Buralarda bir ses duyduğunu söyledi ve sesi biz de duyduk. Bak. Duydunuz mu? Bir ses geldi. Aa. Şşş. Ne var lan aşağıda? Lan! Cartoon Cat mi bu? Yok. Burnu uzun cartoon dog. Fark etti adamı. Kaç kaç kaç. Aa, görüntü gitti. Kaç lan kaç. Cartoon Dog'u gördük arkadaşlar. Bakalım Cartoon Cat ne zaman çıkacak ve bunlar dövüşeceklermiş arkadaşlar bu filmde. Onu da görmüş olacağız. Aa! Cartoon Dog onu yine buldu. Cartoon Dog muydu o? Cartoon Cat miydi? Ben anlayamadım. Cartoon Dog muydu? Cartoon Cat miydi? Vallahi anlayamadım. Ben harbiden anlayamadım. Bu arada bu filmleri Horror Skunx isimli bir kanal yapmış arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım zaten onu da. Aa! Oo! Cartoon Cat adamı kurtardı zannettik ama adama da saldırdı. Aa, ne oluyor? Çok korkunç. Bir dakika, durdurdum. Cartoon Cat geldi. Önce adamı kurtardı. Yani Cartoon Dog'a saldırdı. Cartoon Dog'u alt etti. Ama sonra gördüğünüz kameraya geldi ve büyük ihtimal adama saldırdı. Belki de adamı da öldürdü arkadaşlar, bilmiyorum. Gerçekten sonu çok korkunç değil miydi ya? Birden ekrana çıktı Cartoon Cat böyle. Gerçekten inanılmazdı. Şimdi ikinci filme geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci filmde başladı arkadaşlar. Az önce çok kısaydı yani, böyle bir dövüştüler ama hemen bitti yani. Cartoon Cat tek attı. O Gece yolun ortasında dövüşüyorlar. Şuna bak. Cartoon Cat ve Cartoon Dog. Oo! Ne yaptı lan? Smackdown hareketleri yaptı resmen. W W E yaptı. Gördünüz mü? Cartoon Cat yine Cartoon Dog'u düşürdü. Sonra kameraya baktı ve adam hemen canını zor kurtardı adam. Evet, adam evine geldi. iki saat sonra diyor. Aa! Güvenlik kamerasında şu an Cartoon Cat'i görüyoruz. Adamın hemen arkasındaydı. Ne oluyor lan?
Hey, brother! Yo, what's up?
How are you? I haven't seen you in weeks.
Adam eve geldi ve Discord'a girdi.
How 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 is life?
Discord'u biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Life has been crazy. I've been seeing monsters lately. I've been seeing...
<laughs> Lately, you always see monsters, right?
Yine canavarlar gördüm falan diyor arkadaşlar ama arkadaşı onunla dalga
It's just your imagination.
Who knows, right?
geçiyor şu an Discord'daki arkadaşı.
We're not serious.
Bakın bu kel adam.
Have, have you seen the videos I posted?
Yeah, I know, but they are edited, right?
Videolarımı görmüyor musun diyor adam. Bu kel arkadaşı da inanmadığını söylüyor. Onlar edit diyor, montaj diyor
Bro, they are gonna be as real.
I want to call you because I and Cartoon Dog today when I was driving.
arkadaşlar. Bana da inanmıyorlar ya. Cartoon Cat ve Cartoon Dog'u gördüm bugün dedi adam.
<laughs> Okay, yeah, yeah, sure.
Ve kel arkadaşı gülüyor. Komik mi oğlum?
Why is no one ever believing me?
Gerçek bunlar.
Even my brother doesn't believe me.
Kimse bana inanmıyor dedi. Abim de bana inanmıyor.
Even my brother doesn't believe me.
Kardeşim de inanmıyor dedi.
I thought I would call you to tell you what's
Cartoon Cat arkasında adamın. Ve görüntü bozuluyor. Cartoon Cat arkanda. Bak kel adam gör. Gerçek bunlar. Bak.
what.
Abi.
Bro, run, run, bro.
What?
Adam görmüyor arkasını. Arkana bak. Cartoon Cat geldi.
Bro, run, run, bro.
Kamerası donuyor. Ne oluyor?
Uh, are you still there?
Kamerası dondu.
This is this is a recorded video, or what am I?
Şu an düştü Discord'dan arkadaşlar. Bağlantısı gitti yani.
What am I looking at?
Aa!
Please stop those screens of you, man.
Kafasını tuttu Cartoon Cat, yine ekran dondu. Abi bu ne böyle ya?
Just stop, dude.
Umarım ben de böyle Discord'da sohbet ederken Cartoon Cat falan arkamda belirip beni öldürmez ya.
Do I need to call an ambulance?
Bari Discord'da huzur versinler değil mi? Lan arkanda. Ah. İnanmayan kel arkadaşını da Cartoon Cat yakaladı arkadaşlar, gördünüz. Cartoon Cat'in gücünü de görmüş olduk arkadaşlar, gördünüz. Gerçekten inanılmaz. Cartoon Cat önceki izlediğimiz Siren Kafa ile V S filminde de Siren Kafa'yı alt etmişti. Ne oluyor lan? Burada da Cartoon Dog'u alt etmedi. Ne? Dışarı çık, işim bitti Cartoon Cat, bir dakika. Film bitmedi mi? Film bitti halde nasıl öyle bir yazı çıktı? Şu an ekran bozuldu. Ne oluyor? Arkadaşlar film bitti. Şu an görüyorsunuz sinyal yok falan diyor zaten. Televizyonu şu şekilde kapattım ve şimdi dışarı çıkacağım. Bakın film bittikten sonra ne oldu? Cartoon Cat televizyonu mu ekledi? Ne oldu anlamadım. Ekranda dışarı çık yazıyordu abi. Şimdi dışarı bakacağım arkadaşlar. Önce direkt çıksam mı yoksa pencereden mi baksam? Bir pencereden bakayım değil mi? Bir pencereden şöyle gizlice bakacağım arkadaşlar, ses yapmadan. Şu an bir şey yok gibi. Şu an bir şey yok gibi arkadaşlar. O zaman bir dışarı çıkayım. Bakalım, umarım bana saldırmaz, beni öldürmez arkadaşlar. Dışarı çıkıyorum şimdi.
Açtım kapıyı. Dışarıya bakacağım arkadaşlar. Umarım bana saldırmaz. Bakın iniyorum arkadaşlar. Kapı da kapalı. Bazen bu kapı açık oluyor ama şu anda kapalı. Hazır mısınız? Açıyorum. Lan. Sesleri duyuyor musunuz? Bir dakika. Yemin ediyorum dışarıdan sesler geldi. Arkadaşlar artık açacağım kapıyı ve çıkacağım. Bak sesler de gitti gibi şu an. Açıyorum. Açtım. Şu anlık kimse yok gibi. Şöyle bakalım. İleride kimse yok. Bu tarafa bakalım. Şu anlık herhangi bir şey yok gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenki Siren Kafa versus Cartoon Cat filmini izlediğimiz videoda Siren Kafa ve Cartoon Cat tam olarak burada dövüşmüştü. Oraya doğru o yüzden biraz yaklaşacağım arkadaşlar. Belki buralarda olabilirler, bilmiyorum. Mezarlıktan da var ya her an bir şey çıkacakmış gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, bakın. Tam olarak burada Siren Kafa ve Cartoon Cat dövüşmüştü arkadaşlar. Şu an buraya kadar geldim ama bir şey yok. İlerisi de gerçekten zifiri karanlık arkadaşlar. Daha fazla da ileriye gitmek. Ne oldu lan? <gasps> Ananı satayım. Bir dakika. Şöyle kenara geçiyorum. Abi Cartoon Dog ve Cartoon Cat, bakın bakın gösteriyorum. Görüyor musunuz, oradalar. Bir dakika. Bir dakika, oradalar. Bir dakika, eve gireceğim. Eve gireceğim. Eve girmeden son kez göstereceğim arkadaşlar. Abi şunlara bakın. Cartoon Cat Cartoon Dog'a vurdu. Oha. Oha. Bir dakika. Bir dakika. Kapa kapa. Kapıyı kapa. Arkadaşlar. Ananı satayım, gördünüz mü? Cartoon Dog ve Cartoon Cat gerçekten oradaydı. Abi dövüşüyorlardı. Galiba Cartoon Cat yine Cartoon Dog'u düşürdü filmdeki gibi. Eve giriyorum arkadaşlar. Eve girdim. Hatta kapıyı da görüyorsunuz. Kilitledim iki yerden de. Arkadaşlar bakın. Bayağı bir zaman geçti. Şu an Cartoon Cat'te, Cartoon Dog'da dışarıda gözükmüyor. Bakın bir, bir on on beş dakika önce tam olarak az önce pencereden gösterdiğim yerde ikisi de oradaydı. Yanlarına yaklaştım ve ikisi kavga etti arkadaşlar. Cartoon Dog beni kurtarmaya mı geldi? Yoksa hani direkt Cartoon Cat'e mi saldırdı? Ben gerçekten anlamadım ama ikisi dövüştüler ve ikisi de gerçekten çok tehlikeliler arkadaşlar. Bilmiyorum, Cartoon Cat onu öldürüp gitmiş falan olabilir mi? Yerde de bir şey göremedim ama abi gerçekten bu nasıl bir... Yatak odamdan ses geldi. Yemin ederim. Abi bir dakika. Umarım onlar değildir arkadaşlar. Umarım onlar değildir. Kapı da açık. Kapı da açık. Arkadaşlar umarım onlar değildir. Şu an yatak odama doğru gidiyorum. Cartoon Cat. Cartoon Dog. Arkadaşlar umarım onlar değildir. Kapının arkasında olabilir mi? Kapının arkası. Ananı satayım. Ah! Ah!